Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan CSGO Case videosuyla karşınızdayım. Bugün 100 tane Lucky kasası açacağız. Şanslı kasası açacağız. Bakalım ne kadar şanslıyız. Bu kasadan bıçak alabilecek miyiz arkadaşlar? Bu arada siz de CSGO Case'de para yatıracaksınız. Ref kod kısmına E'si ve R'si büyük şekilde Ejder yazarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bedava 1 dolar, %20 yatırım bonusu ve 3 tane bedava kasa açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün 100 tane şans kasası açacağız. Bakalım içinden neler çıkıyor. Burada Skeleton Knife'ımız var. Stiletto'muz var. Navaja'mız var. God Knife'ımız var. Survival var. Shadow'umuz var. Bu arada bu kasayla alakalı bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu videoları ilk çekmeye başladığımda bir izleyicim bana Instagram'dan yazdı ve bu kasadan tek de şu bıçağı Shadow Daggers'ı aldı, bir şey çıkarttığını söylemişti arkadaşlar. Vallahi helal olsun. Ondaki de harbi şansmış. Şans kasası açtı gitti adam tek de bıçak aldı. Şimdi şöyle ufaktan başlayalım. 5 tanesine 25 dolar veriyoruz arkadaşlar. İlkini açtım bakalım. İlkinden ne çıkartacağız bakalım. Biz de tek de bıçak çıkartabilecek miyiz? Bizde o kadar şans yok tabi arkadaşlar. Ama 20 kasa içerisinden çıkartabileceğimi düşünüyorum. Şimdi şöyle bir tane çift Beretta ile başladık, 10 dolar. İkinciyi açtım. İkinciden ne alıyoruz? İkinciden tekrardan Asimov'larımız geldi. Glock'larımız geldi. Onlar para etmiyor. Şöyle üçüncüyü açtım arkadaşlar. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ederim. Yakın zamanda tekrardan çekilişimiz olacak arkadaşlar. Takipte kalın. Şöyle ne aldık? Bir tane. Oo, pompalımız Nova 35 dolar. Çok güzel. Şöyle dördüncü açtım arkadaşlar. Dördüncüden ne alıyoruz? Dördüncüden tekrardan P250 aldık. Bu arada sürekli bıçakların yanında duruyor. Bir tane bıçak verirse bu kasadan çok güzel olur. Dördüncü açtım. Dörtten ne alıyoruz? Dörtten tekrardan aynı silahlarımız geldi. Bunlar para etmiyor arkadaşlar. Şöyle dördüncüden de bir şey alamadık. Beşinci açtım. Beşinciden ne alıyoruz? Beşinciden ve çok güzel Dragon Fire aldık. Bir tane SSG. 24 dolar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şöyle altıncıdan devam ediyoruz. Bu arada bir tane SSG aldık. 24 dolardı galiba. Güzel, 24 doları da aldık. Şöyle altıncıdan ne alıyoruz? P250'miz geldi. Glock'umuz geldi. 57'miz geldi. Para etmiyorlar. 7. açtım. Aha, ses gitti. Yoksa bıçak mı geliyor? Yok, bu sefer olmadı arkadaşlar. Ama son kasadan bir tane Marble Fade almıştık. O çok iyiydi. Şöyle 8. açtım. 8'den ne alıyoruz? 8'den ne alıyoruz? 8'den tekrardan SSG'mizi aldık. Kırmızı SSG para ediyor olabilir. 24 dolar. Minimal wear attı arkadaşlar. Şöyle 9. açtım.
9.'dan ne alıyoruz? Tekrardan aynı silahlar arkadaşlar. Bunlar para etmiyor zaten. Şöyle 10. açtım. Kasalarımızı yarıladık. Kasalar yarılandı. Oğlum dur lan. Dur, çok güzel M4 A1S. Çok pahalı arkadaşlar. 250 dolar Factory New aldık. Çok güzel. Kaç 10.dan M4 A1S Factory New 250 dolarlık silah aldık. Skin aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şanslıyız. Kasanın adı da şanslı. Biz de şanslıyız. Şöyle 11'den devam ediyorum. Atlayacak sandım ama verdi. Çok iyi oldu. Aha, bir tane daha aldık. Bu da pahalı. 60 dolar eder bu. 79 dolar StatTrak, çok güzel. Şöyle 12. açtım. Arda arda böyle pahalı skinler atması çok güzel oldu. 300 doları geçtik arkadaşlar. Tahminimce 300 doları geçtik. Şöyle 10, 11'di galiba bu. 10 dolar attı tekrardan. 12. açtım. Ondan sonra kısmetimiz açıldı arkadaşlar. Şimdi şöyle 11'den bir şey alamadık. Şöyle 12. açtım. 12'den ne alıyoruz? 12.'den Glock'larımız geldi. P250'miz geldi. Onun dışında bir şey yok. Şöyle kaçıncı açtım? 13. galiba. Ben çok <laughs> aklımda tutmuyorum arkadaşlar açarken. O yüzden karıştırıyor olabilirim. Mekonumuz güzel olabilir. Neon Rider. 13.'den 13 dolar. 22 dolar geldi buradan. Şöyle 14. açtım. 14'ten ne alıyoruz? 14'ten tekrardan Mekon aldık. 14.'den kaç dolar? 11 dolar. 21 dolar yaptık. Şöyle 15. açtım. Son 5 kasamız arkadaşlar. 15'ten atla oğlum, atla atla, çok güzel. M4 A1S tekrardan aldık. 79 dolar aynısı geldi. Çok güzel. Şöyle 16. açtım arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. 10. kasadan sonra güzel attı harbi. 16.'dan bir şey alamadık. Şöyle 17. açtım. Sonlara doğru yaklaştık arkadaşlar. 17.'den ne alıyoruz? Bir tane Asimov alsak, bir tane bıçak alsak çok güzel olur. 17'den de bir şey alamadık. 18. açtım. 18.'den ne alıyoruz? 18'den MP9'umuz geldi bir tane. Bu güzel. 16 dolar. Şöyle 19. açtım. 19.'dan Mekon'umuz geldi tekrardan. 11 dolar. Şimdi 20.deyiz. Her zamanki gibi bu bana destek verenler için, en başından beri videolarımı izleyenler için geliyor. 3, 2 ve 1. Hadi oğlum bıçak lan. Hadi lan.
Yolla. Yolla. Hayır ya. Çok bir anda durdu arkadaşlar. Ben bir an gelecek zannettim ama gelmedi. Şöyle. Şimdi upgrade'imize geçelim. Upgrade'den halledeceğiz arkadaşlar. Zaten şöyle pahalı skinlerden de verdi. Bayağı iyi oldu. Onun dışında nerede diğer silahımız? Burada 250 dolar Factory New arkadaşlar. 3 ile başlıyorum. 2x'ten yolluyorum arkadaşlar. Sağ. Saat her zamanki gibi şaşırtmadı. Patlattı bizi. Şöyle soldan devam ediyorum. Bugün video biraz geç geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ve sol tuttu. Güzel. 31'den 62. Şöyle bir tane Nova çektik. 61 dolarlık. Şöyle 3 tane daha ekledim arkadaşlar. Şöyle AK'ye deniyorum bir tane. Tutar mı? Atlayacak gibi ama tuttu. Güzel. 41'den 82. Bunu da tutturduk. Şöyle ikili ikiye geçelim çünkü pahalandı silahlar. Durur musun? Durur musun? Durur musun? Durmadı. Ayıp etti. Şöyle ikili ikili devam ediyorum arkadaşlar. Soldan devam edeceğim. Bir tane eldivene. Ama gelmedi. Hayır, yapma. Yapma. Böyle kaybetmek istemiyorum tekrardan. Şöyle ikili ekledim arkadaşlar. Bir tane. Uuu, bunlar pahalı. Vallahi çok güzel hepsi. Çok güzel. Hangisini seçsem karar veremedim arkadaşlar. Şöyle. Şu Falcon Knife Autotronic çok güzel görünüyor. Sağdan deneyeceğim. 3, 2 ve 1. Tuttum mu? Tuttum mu? Hayır. Patlattık arkadaşlar. Sol geldi. Moraller bozuluyor ufaktan. Şöyle bir tane Navaja'ya deneyelim soldan. Yok arkadaşlar, bu upgrade'e yorumlarda gününü gösterin. Allah rızası için şu upgrade'in haddini bildirin ya. Ya gel lan. Gel lan. Hayırdır oğlum? Sen misin ben miyim oğlum? Hayırdır lan? Dur. Hayır. Arkadaşlar ben gerçekten özür diliyorum ve bu silahları da basacağım. <coughs> Yani harbi şu an üzülüyorum. Tekrardan patlattık arkadaşlar. Çok kötü ilerliyoruz. Çok kötü. Ben bunu telafi etmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 616 dolar tutturduk bir tane. Bunu telafi etmem gerekiyor çünkü çok kötüydü. Şöyle tekli arkadaşlar sağa basacağım. Artık siz hesap edin yani arkadaşlar ne kadar kârdayız, ne kadar zarardayız. Bakalım kâra girebilecek miyiz, onu siz hesap edin. Ben şu an hiç kafamda toplayamıyorum. Çok karıştı çünkü.
Şimdi sol attı bir tane. Şöyle bunu da sol gireceğim arkadaşlar. Galiba büyük bir zarardayız arkadaşlar. Upgrade bizi biraz patlattı. Hadi dur. Dur dur dur. Çok güzel. Bir tane Bayonet'ten Butterfly Lore çektik arkadaşlar. Şöyle sağdan deneyeceğim arkadaşlar tekrardan. Bunun gelmesi gerekiyor. Şöyle Karambit Doppler Factory New 3, 2 ve 1. Maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar affedin. Gerçekten benim suçum. Kabulleniyorum. Yani hani almışken silah devam etmek gerçekten mantıksız. Şu an bana ekran başında küfür ediyor olabilirsiniz. Haklısınız. Ama arkadaşlar lütfen benim için şu upgrade'e bir yorumlarda haddini bildirin. Şuna bir harbi sağlam bir küfür yağdırın. Serbest küfür arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yani bunu siz kendi kafanızda kârda sayın ama ben zarardayım çünkü para gitti. Yani siz mantıken orada durursunuz. Hani ben de dururdum ama orada hani meraktan dolayı izleyiciler ekran başına merak etmesin diye, siz merak etmeyin diye devam ediyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer siz de CSGO Case'e para yatıracaksanız şöyle ref kod kısmına E'si ve R'si büyük şekilde Ejder yazarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Destekleriniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Çekilişlerimiz devam edecek. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.